Sevgili dostlar, Olimpos'un sönmeyen ateşi Çıralı'dayız. Burada doğalgaz kaynaklarından çıktığı söylenen ve yaz kış ateşi devam eden 2500 yıldır yandığı söylenen Yanartaş bölgesindeyiz. Epikra kralı Glukos'un Hippones diye bir oğlu vardır. Av sırasında kardeşi Beleros'u öldürür. Öldürdüğü için de krallıktan kaçar. Kaçarken de ona Bellerophontes adı takılır. İlk önce Argos kralına sığınır. Argos kralı bu genci öldürmekten imtina ettiği için Likya kralına gönderir. Likya kralı da aynı şekilde bu çaresiz genci öldürmek yerine Olimpos'ta yaşayan kafası aslan gibi, vücudu keçi gibi ve kuyruğu da yılan gibi olan, ağzından ateş çıkaran Chimera'yı öldürmesi için Olimpos'a yollar. Pegasus atını atlayıp gelen Bellerophontes Chimera'yı mızrağıyla yerin 7 kat altına gömecek şekilde öldürür ve yerin 7 kat altına gömülen Chimera'nın ateşinin hala yandığı mitolojik öykülerde ve Yunan mitolojisinde anlatılır. Yani bu ateş Chimera'nın 7 kat yerin altındaki sönmeyen ve ağzından çıkan ateşidir.